Arkadaşlar dizilerin orijinal sorular testiyle devam ediyorum. Birinci sorumuzda birden n'ye kadar olan sayıların toplamı şekilde yazılan sayılara üçgensel sayılar denir demiş. Yukarıdaki sayılar ardışık üç üçgensel sayıdır. Bu sayılardan en küçük olan ikisinin toplamı diğerinin, diğerinin on üç fazla olduğuna göre ortanca sayının rakamlar toplamını istemiş. Şimdi üçü de ardışık ve üçgensel sayı. O zaman şöyle diyelim, A sayısı için mesela birden n'ye kadar olan sayıların toplamı olarak gelsin. A ifadesini bu şekilde yazdık. Ardışık olduğuna göre bir sonraki o zaman n artı bire kadar gidecek. B buradan birden n artı bire kadar olan sayıların toplamıdır. C de birden n artı ikiye kadar olan sayıların toplamıdır. Bu ifadeler birbirine ardışık geldi. Ve bu ifade üçgensel olduğu için de toplamlarını bu şekilde yazabiliriz. Buna göre şöyle söyleyelim. E, bu sayıların en küçük iki, ikisinin toplamı diğerinden on üç fazla olduğuna göre bu ikisinin toplamını bulacağım. Karşı tarafa eşitleyeceğim. Yani şöyle diyelim. birden n'e kadar olan sayıların toplamı, birden n artı bire kadar olan sayıların toplamı, birden n artı ikiye kadar olan sayıların toplamından on üç fazla. Ve burada şimdi n artı ikiden önce n ve n artı bir ifadesi de var zaten. O zaman e, buradaki birden n artı bire kadar olan sayıların toplamını buradan çıkarttığımız zaman buradan birden n'e kadar olan sayıların toplamı gelecektir. N çarpı n artı bir bölü iki. Burada da sadece n artı iki ve on üç kaldı. Yani n artı on beş ifadesi geldi. Buna göre düzenleyelim. Burası n kare artı n. ikiyi çarptığımız zaman iki n artı otuz olacak. N kare eksi n eksi otuz eşittir sıfır değeri geldi. Buradan da eksi altıya artı beş olacağı için n değerimiz altı ya da eksi beştir. N'yi e, negatif alamayacağımıza göre altı olacaktır. Ortanca sayının rakamlar toplamı demiş. Ortanca sayımız B. Yani birden e, n yerine altı yazdığımız zaman birden yediye kadar olan sayıların toplamıdır. O da yedi çarpı sekiz bölü ikiden yirmi sekiz olacaktır. Rakamlar toplamımız da on olur. İkinci sorumuzu yukarıda A, B, C, D, E kabinleri bulunan dönme dolabın her bir kabini bir, üç, beş ve yedi ve dokuz sayılarıyla eşlenmiş. A B ifadesini A ile B kabinlerin eşleştikleri sayıların toplamı olarak tanımlıyor. Ve bu ifadenin aritmetik dizi oluşturacak şekilde sıralanmış. Buna göre C D'yi sormuş bize. Şimdi o zaman e, olabilecek en küçükten en büyüğe doğru gitmemiz lazım. Bunu yazabilmemiz için de e, doğru yol ortadakinden başlamaktır. Şimdi ortadakinden başlıyorum. E, en başa gideceğim. beş ile dokuzu toplayacağım burada. on dört gelecek. Daha sonra dokuz ile üçü toplayacağım. Buradan on iki gelecek. E, daha sonra üç ile yediyi topladığımız zaman on gelecek. Dikkat ettiyseniz hep ikişer ikişer gidiyor ve aritmetik dizi oluşturuyor.
Daha sonra üç ile onu topladık on. yedi ile de biri topluyorum. sekiz gelecek. Daha sonra birden de en başa yani ortadakine gideceğim. bir ile beş toplayacağım ve altı gelecek. Bu ifadeler birbirine e, aralarında iki fark olacak şekilde bir aritmetik dizi oluşturmuş oldu. Ve ortadaki C D ifadesi de bize onu verecektir.
Koronavirüs salgını yayılması için televizyon kanallarında bir kamu spotu yayınlanmakta. Ev, eğer evde kalınmazsa her hafta bir önceki haftanın üç katı yeni koronavirüse yakalanan kişi olacak. Mart ayının ilk haftası yurt dışından ülkeye taşınan virüs ile o hafta belli sayıda kişi koronavirüs teşhisi konmuş. Devlet görevlileri de kamu spotundaki uyarıya uyulmadığında yedinci haftada A artı üç üzeri yedi yeni kişiye, on ikinci haftada A üzeri iki eksi yedi çarpı on iki yeni kişiye bulaştığını söylüyor, öngörüyorlar. Buna göre salgının ilk haftasında kaç kişiye koronavirüs teşhisi konmuştur? Şimdi şöyle söyleyelim. Mesela ilk haftada, birinci haftada diyelim x kadar kişiye bulaşmış olsa, ikinci hafta bu sefer yeni virüs sayısının bunun üç katı kadar olduğunu söylüyor. Yani x'in üç katı kadar gelecekmiş. Üçüncü hafta tekrar bunun üç katı kadar gelecek. Bu şekilde devam ediyor. Buna şöyle de diyebiliriz. X çarpı üç üzeri iki. Burası x çarpı üç üzeri bir. O zaman mesela dördüncü haftaya baktığımız zaman x çarpı üç üzeri üç. Yani hafta sayısının bir eksiği kadar kuvvete yazılıyor. Yedinci haftaya baktığımız zaman o zaman x çarpı üç üzeri altı olacak. on ikinci haftaya baktığımız zaman ise x çarpı üç üzeri on bir gelecek. Buna göre şimdi karşılaştıralım. Şöyle diyelim, yedinci haftada mesela biz x çarpı üç üzeri altı dedik. Burada da a artı üç üzeri yedi diyor. Şimdi a'yı yalnız bırakalım. üç üzeri yediyi karşı tarafa aldığım zaman x çarpı üç üzeri altı eksi üç üzeri yedi eşittir a geldi. üç üzeri altı parantezini aldık. X eksi üç eşittir a oldu. Aynı şekilde on ikinci haftayı karşılaştıralım. Buradaki bilgimiz dursun. on ikinci haftada da x çarpı üç üzeri on bir olduğunu söyledik. O da bize a kare eksi yedi çarpı üç üzeri on iki olduğunu vermiş. Şimdi buradaki yedi çarpı üç üzeri on ikiyi karşı tarafa aldığım zaman x çarpı üç üzeri on bir artı yedi çarpı üç üzeri on iki eşittir a kare geldi. Burada üç üzeri on birlerin parantezini alabiliriz aslında. üç üzeri on bir parantezinde x artı üç üzeri on biri aldık. Bir tane üç kaldı. Bir tane de yedi var. yedi çarpı üçten yirmi bir eşittir a kare. Şimdi buradaki ifadeleri iki, elimizdeki iki denklemi karşılaştırarak a değerini burada bulmaya çalışalım. X değerini bulmaya çalışalım. Çünkü biz birinci haftada x dedik. İlk haftasında kaç kişi olduğunu, yani bize x'i soruyor.
Buradaki ifade a kare. Şimdi bunun karesini aldığım zaman üç üzeri altı çarpı x eksi üçün karesini alarak yazacağım. üç üzeri on iki çarpı x eksi üçün karesi. Buradan da x kare eksi altı x artı dokuz gelecek. A kare de buradan üç üzeri on bir çarpı x artı yirmi bire eşit. Buradan birer tane üçler sadeleştiği zaman burada bir tane üç kaldı. üçü dağıttığımız zaman üç x kare eksi on sekiz x artı yirmi yedi eşittir x artı yirmi bir oldu. Daha sonra x artı yirmi biri de karşı tarafa aldığımız zaman burada üç x kare eksi on dokuz x artı altı eşittir sıfır. Çarpanlarını ayırıyorum. üç x'e x. Ee, burada şöyle diyelim, eksi on dokuzun gelmesi için eksi altıya eksi bir dersem çarpımları altı gelecek. Eksi on sekiz x eksi x'ten eksi on dokuz x de gelecek. Dolayısıyla üç x eksi bir x eksi altı eşittir sıfırdan. Köklerimiz buradan, yani x değerimiz bir bölü üç ve altı olacak. Şimdi x buradaki kişi sayısıydı. bir bölü üç zaten şıklarda yok ama olsaydı da kişi sayısı bir bölü üç olamaz sonuçta. Dolayısıyla x değerimiz buradan altı geldi. Yani ilk haftasında altı kişiye teşhis konmuştur diyor.